Hayvan yapacaksan yaylaya gideceksin. Mümkün değil gitmemek. Çünkü çayırın kalacak yeri ki e, kışında onlara gelince yiyecekler. Ne yiyecekler?
Dağların yamacına
Geniş otlakların bulunduğu yaylalar hem hayvanların beslenmesi hem de kışlık ot ihtiyacının karşılanması amacıyla Karadeniz köylüsü için vazgeçilmezdir. Yöremizde yaylaya çıkma işi Mayıs ayının başında başlar ve genelde Ekim ayı sonuna kadar yaylada kalınır. Göç vakti geldiğinde aynı yaylayı kullanan aileler müşterek bir çıkış günü tespit eder. Yayla denkleri ve yolda yenilecek azıklar hazırlanır. Bir şenlik havasında geçen bu yolculukta kadın, erkek ve çocuklar en güzel ve yeni elbiselerini giyerler.
Yallar yosun tuttu.
Akşamdan e, sığırın çangını, püskülünü, her şeyini hazır ederim. Her düzenini kurarsın, çantanı bile koyarsın. Sadece sığırı ahırdan çıkarıp çantanı koluna takıp kapıyı kilitleyip çıkman kalır.
Beyaz olan vargel çiçekleri yaylaya çıkma vaktinin geldiğini haber verir.
Herkesin bir obasının hani bir şeyin bir kamyonu vardı. Şarkıyı Türkiye e, sığırımızın çanları söylüyor onu.
Günden sayılır mı?
Yaylaya göç eden yöre halkı üç ay gibi kısa bir sürede hem kışlık yağını ve peynirini hazırlamak hem de hayvanların ot ihtiyacını depolamak zorundadır. Çobanlık işi çocuklara veya yaşlılara düşer. Sabah sağılan sütlerden ihtiyaca göre peynir, yoğurt, minzi, tereyağı gibi ürünler hazırlanır.
Yaylanın yoğurdu çok güzel oluyor, çok tatlı oluyor. Hiçbir şeye benzemiyor yaylanın yoğurdunun peyniri, her şey çok tatlı oluyor.
Düştüm senin peşine, aradım bulamadım.
Ağustos ayı başlarında kesime hazır hale gelen çayırlar, tırpan ve orak yardımıyla kesilir. Horonlu ve atma türkülü eğlencelerde ihmal edilmez. Çayırlar kurutulduktan sonra balya haline getirilir. İneklerin kışlık yiyeceği olan çayırlar böylece köye inmeye hazır hale gelir.
Bu sevdalık olur mu?
Rutin işlerin dışında birlikte geçirdikleri zamanları da vardır yaylacıların. Akşam oturmaları, ay ışığının aydınlattığı yüzleriyle komşu kadınların kapıdan kapıya sohbetleri, hava durumuna dair yorumları.
Gün günden sayılır mı?
O zaman neşe çoktu. Yolda sığırlar birbirine karışıyorlar, böyle çok böyle neşeliydi yani, ne bileyim.
Yakacak için serde adı verilen çalılar yayla evinin yanına yığılır. Yağmurlu havalarda yayla kadınlarının en önemli meşguliyeti yün eğirme işlemidir. Daha önce göç tecrübesi olan hayvanlar göç sabahı boyunlarına, boynuzlarına takılan süslerin ne anlama geldiğini gayet iyi bilirler. Uçsuz bucaksız dağlar hayvanlar için adeta özgürlüğe yürüyüşün adıdır.
Gün günden sayılır mı?
Güz mevsimi ile hava soğumaya, otlar sararmaya başlar. Göç kovan da denen vargit çiçekleri için sahne alma zamanıdır. Tabiat kendi dilince göç vaktinin geldiğini haber verir.
Vargıç çiçeklerimiz açtı, yaylamız bitti. Allah'a ısmarladık yaylalar.